Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak elbette bu sürece mutlak duyarlı ve tedbir alma ihtiyacını hissettiğimiz alanlar oldu. Bu tedbirleri sizlerle paylaşacağız. Ekiplerimizle bunları hazırladık. Koronavirüs vakaları ortaya başladığı andan itibaren Sağlık Daire Başkanlığımız konuyu büyük bir hassasiyetle gündeminde tutuyor. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nun açıklamalarını anlık olarak takip ediyoruz. Özellikle İstanbul Valiliği İl Hıfzıssıhha Kurulu, İstanbul Tabipler Odası ve konuyla ilgili akademisyenlerle görüş alışverişi yaparak bir eksiklik oluşturmak istemiyoruz. Bu manada gelişmelere bağlı olarak Sağlık Daire Başkanlığımız, Sağlık ve Hıfzıssıhha Müdürlüğümüz bünyesinde koruyucu, önleyici ve tedavi edici sağlık hizmetleri kapsamında çeşitli merkezlerimizde bir takım aşamaları devreye soktuk. Başta toplu taşıma araçları ve kapalı alanlar olmak üzere koruyucu sağlık hizmetleri kapsamında burada önemli tedbirler aldık ve eylem planı hazırladık. Eylem planı hazırlıklarımızla beraber şunu ifade edelim. İstanbul tabii 16 milyonluk kocaman bir metropol ama aynı zamanda da ulusal ve uluslararası anlamda bir geçiş noktası, yolların kesiştiği ve her gün on binlerce yerli yabancı ziyaretçinin olduğu bir şehirde yaşıyoruz. Belki de Avrupa kıtasının en ciddi insan sirkülasyonunu yaşadığı şehirdeyiz. Şehrimizin ortak kullanım alanlarını büyük ölçüde belediyemize ait olması ve bu nedenle önlemlerimizin hızlanması ve insanlarımızın kendisini teminat altında hissetmesi yönünde adımlar atıyoruz. Tabii bilgilendirme çok önemli bir kavram. Koronavirüsün ne olduğunu bilmek aslında çözümün başlangıcı. Bu anlamda iletişim kampanyaları yaptık. Sağlık Bakanlığı ve Dünya Sağlık Örgütü'nün uygulamaları ve yayınları doğrultusunda önleyici sağlık çalışmalarını İstanbullulara anlatmak, farkındalık oluşturup yeni virüse karşı hep birlikte çoluk çocuk 7'den 77'ye hazırlıklı olunması açısından belediyemize ait mecraları kullanarak bilgilendirme çalışmalarına devam ettik. Açık hava reklamlarını kullandık. Alt geçitlerin, üst geçitlerin olduğu noktalardaki tabelalarımızda yine birçok mecrada başlattığımız o metroda ve diğer yerlerdeki görsel alanlarda kampanyamızla beraber sitelerimiz vasıtasıyla bütün İstanbul'u bilgilendirdik diyebilirim.
Ardından toplu ulaşım araçları, kültür merkezleri, İSMEK'ler, İSADEM'ler, engelli merkezleri, ibadethaneler, kütüphaneler gibi belediyemize ait kapalı mekanlarda ya da ilgili olduğumuz, bakımını üstlendiğimiz alanlarda düzenli dezenfeksiyon yapılmasına karar verdik. Bu kapsamda metrolarda 100 kişiyle temizlik ve hijyen çalışmalarımızı 3 düzeyde gerçekleştiriyoruz. Açıkçası tabii öncelikle bir kaba temizlik, ardından her gün koltukları ve taban temizliğini deterjanla yapıyoruz. Ve ikinci olarak detaylı temizlik işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Haftada bir gün tüm yüzeyleri uygun olan ve bu sürece uygun olan, altını çiziyorum, deterjanlarla temizliyoruz. Ve nihayetinde ayda bir kez de havalandırma filtreleri ve boruları dahil yine tüm aksamları yine uygun maddelerle temizliğini yapacağız. İETT otobüslerinde ise 420 personeli temizlik ve hijyen olarak bu anlamda kapsamını içine alarak görevlendirdik. Otobüslerimizin iç ve dışı deterjan uygulanarak günlük olarak temizleniyor. Metrobüs istasyonları da yine çok yoğun kullanılıyor biliyorsunuz. Benzer şekilde daha sık aralıklarla bu sefer yıkayıp temizlemeye başladık. Ortalama 3 ayda bir kez detaylı bakım temizliği çalışması yapılmakta. Bu çalışma kesinlikle çok özenli yürütülmekte, bilinmesini istiyorum. Tüm yüzeylerin özellikle deterjanla temizlenmesi ve ardından da dezenfeksiyon işlemini kapsayan bir süreç yönetiliyor. Bunlara yine ek olarak değerli hemşerilerim, toplu ulaşım hizmetlerinde, merkezi peronlarda, otobüs anonim şirketimize bağlı iştirakimiz üzerinden mobil dezenfeksiyon ekiplerimizi şu an gördüğünüz gibi oluşturduk. Tabii Destek Hizmetleri Müdürlüğümüz bünyesinde bulunan 44 otobüs, metrobüs istasyonunda toplam 65 adet, Taksim Tünel Tarihi Tramvay hattında 2 istasyonda da 4 adet el dezenfeksiyon ünitelerinde bu alanlara yerleştirmiş olduk. Yoğun nüfusun olduğu kültür merkezleri, ana hizmet binaları, İSMEK eğitim binaları, Halkla İlişkiler Müdürlüğü, vatandaşın yoğun girip çıktığı iletişim alanları da yine kütüphanelerle birlikte Darülaceze Müdürlüğü binaları gibi toplam 700 bin metrekareye yakın bir alanın aynı şekilde yoğun bir temizlik ve hijyen uygulamalarıyla titiz bir şekilde yönettiğimizi tüm vatandaşlarımıza duyurmak isterim.
Bugün burada özel olarak giydirilmiş olan yine uzman arkadaşlarımızla beraber 18 arkadaşımız görevli, 18 aracımız hazırlandı. Bu hazırladığımız 18 araçta toplamda 36 dezenfeksiyon personeli olacak ve ekipleri koordine edecek 3 ekip sorumlusu da 7/24 sahada dezenfeksiyon işlemini yapıyor olacak. Özellikle araç ve şoför temini noktasında belediyemizin Destek Hizmetleri Müdürlüğü, dezenfeksiyon hizmetlerini yerine getirecek ekibimiz de Sağlık ve Hıfzı Sıha Müdürlüğümüz personelinden oluştuğu, yani her birinin aslında uzman arkadaşlarımız olduğunu belirtmek isterim. Ekiplerimiz ne yapacak? Tabii ki dezenfekte yapılacak alanlarda mesai içi, mesai sonu ya da hafta sonu vardiya usulüyle çalışıyor olacaklar. Belediyemizin kapalı alanları dışında Kültür Varlıkları Daire Başkanlığı sorumluluğunda bulunan ve hizmetini sürdürdüğümüz cami, cemevi, kilise ve sinagog gibi tüm ibadethanelerde de dezenfeksiyon işlemlerine başlayacak ve yoğun kullanılan bu alanlarda koruyucu tedbirleri yaygınlaştıracağız. Değerli hemşerilerim, koronavirüsü hepimizin dikkate almamız gereken önemli ve tehlikeli bir salgın. Dünya çapındaki yayılma hızı ve etkisi bugüne kadar görülen salgınlarla kıyaslandığında ne yazık ki çok endişe verici. Diğer milletler bu konuda çok ciddi tedbirler alıyorlar. Başta turizm ve ulaşım sektörleri olmak üzere çeşitli sektörlerin ve ülkelerin açıkçası ekonomilerini bile, yaşamlarını bile çok derinden etkilemekte. Ve bu etki devam edeceği gözüküyor. Bu virüs ve salgın bugünün dünyasında ülke sınırlarının aslında sınırlara yüksek duvarlar inşa etseniz de bir anlam ifade etmediğini ve bu tarz davranan insanların aslında dünyanın ne kadar bütün olduğunu görmelerini buradan duyurmak isterim. Yani bu tarz çabalar aslında dünyayı doğru bir yere taşımamakta. Bu virüs ne sınır dinliyor ne de duvar dinliyor. Ancak her birimizin, her bir insanın alacağı tedbirler çok çok daha önemli. Hepimiz bu konuya duyarlı olmalıyız. Başta kişisel temizlik ve tedbir çok önemli. Sık sık ellerimizi sabunla ve bol suyla yıkamayı lütfen unutmayın. Bunların her birisini çocuklarımıza da anlatalım. Mutlak ellerimizi sabunla ve bol suyla yıkamayı unutmayalım. Yanımızda kolonya veya dezenfektan taşımalı malzemeler kullanmalı ve bunlarla beraber yine elimizi sık sık dezenfekte etmeliyiz. Bir de tabii bizler toplum olarak çok sık sarılıyoruz, çok sık tokalaşıyoruz, çok sık öpüşüyoruz ama bu anlamda daha az tokalaşmalı, daha az öpüşmeli. Hatta benim tavsiyem bir süreliğine hiç öpüşmemeliyiz. Herhangi bir ateşli hastalıkla karşılaştığımızda yorgunluk ve halsizlik durumlarında mümkün olduğunca da dinlenmeliyiz, güçsüz kalmamalıyız. Bu salgın karşısında özellikle belli bir yaşın üstündeki vatandaşlarımız en riskli ve savunmasız olan yurttaşlarımız olacak. Bu gruba dair de özellikle büyüklerimizin kişisel temizlik, korunma tedbirlerine uymaları ve kendilerine çok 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 dikkat etmelerine buradan özellikle duyurmak istiyorum. Yani en fazla 3-4 saniye yapacaksınız.
Aynen.
Yani dediğiniz neydi? Yani mümkün olduğu kadar kalabalıkların kullandığı, tuttuğu alan.
Orta kullanım alanlarında biraz daha fazla.
Tamam. Harika.
Orta kapıdan da yapalım. Orta kapıdan da yapalım.
Güzel. Kolay gelsin.
Tamam. Evet, bu.